Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir korku oyunuyla beraberiz. Arkadaşlar, çektiğim ikinci korku oyunu. Oyunun ismi Granny. Bu gördüğünüz yaşlı kadından kaçacağız. Yani evinden kaçacağız. Anahtar falan bulacağız. Tabii ben bu bölümde evden kaçamam. Kendimden emin değilim yani. Ama deneyeceğiz. Hadi videoya geçelim. Arkadaşlar, ben bunu ortaokulda altıncı sınıfta oynuyordum. Arabayla birlikte kaçmıştım. Bunun bodrumunda garaj var, araba var. Orada arabayla birlikte kaçmıştım. Tabii kaç yıl geçti üstünden, dört yıl geçti. Geçen de bir oynamayı denedim arkadaşlar. Video dışında bayağı oynadım kendimi geliştirmek için. Daha dün oynadım. Şu kapıdan kaçacaktım. Sadece mavi anahtar kaldı. Onu da bulsaydım kaçıyordum da bulamadım. Aha. Granny orada arkadaşlar. Bak bak. Aküyü aldım, bu araba, arabaya takacağız bunu. Şimdi ses çıkardım, gelecek. Seslere geliyor arkadaşlar. Şu arabanın aküsü, bunu bir takalım önce. Burada da silah parçası var. Buradan bilerek ses çıkartıyorum ki gelsin arkadaşlar. Şurada anahtar olacak. Yokmuş. Arkadaşlar, her oyunda anahtarların yerleri değişiyor bu arada. Şimdi buradan gelsin beni kovalamaya. Gerilim müziği var. Arkadaşlar, ben bunu oynarken gerilim müziği yoktu. Yani şu yoktu mesela. Dur göstereyim. Şurada bir oda var ya, bu oda açılıyordu. İçinde hiçbir şey yoktu. Şimdi bir kumandayla açılıyor. İçinde biber gazı falan var. Bak bak geliyor bak. Gel gel. Buradan kaçalım. Ya facecam şu eğilme tuşunu engelliyor. Ben nereye koyayım bunu? Şuraya koyayım arkadaşlar. Burada ya burada da ters gözüküyor da yine bir şey olmaz. Burada eğilme tuşu var. Buradan basıyoruz, eğiliyoruz, kalkıyoruz da facecam ona engel oluyor. Şimdi de tutma tuşuna. Neyse arkadaşlar, facecam ortada duracak. Yapacak bir şey yok yani. Ya da şurada dursun ha. Burada arkadaşlar bunun ne işe yaradığını bilmiyorum ya. Valla güncelleme geldiydi, ben oynamamıştım da. dört yıl sonra ilk defa oynuyorum, yani ilk defa değil de bir gün önce, iki gün önce falan video çekmek için yüklemiştim. Aha, bu da arabanın aküsünü, yok aküyle bir alakası yok bunun. Arabanın bir parçası. Şuradan gizli bölme var mesela. Ben oynadığım zaman bu gizli bölme de yoktu. Sonradan geldi bu. Tabii ben videolarını izliyordum Granny'nin. Oradan biliyorum yani ne işe yaradıklarını.
Buradan ses çıkaralım, gelsin buraya. Seslere geliyor çünkü. Dediğim gibi arkadaşlar videodan önce antrenman için oynamıştım. Bak şu benzin mesela, şunu arabaya koyacağız. O buraya gelecek. Çıkarken ses çıkardım ya. Şimdi bu buraya takılıyor. Şuraya ses ses geliyor. Bir şey düşürdü. Şurada arkadaşlar pompalı tüfek parçası var. Bunu tüfek yapabilirim de yapmayacağım. Granny'e burada tuzak kuracağım. Kapan koydu arkadaşlar. Bunu buraya koyacağım. Şimdi bu arabanın içine saklandım. Burada beni göremiyor. Oraya girdiği zaman kapatıp onu bayıltacağım arkadaşlar. Sauna var orada. Orada bayılıyor bir dakika. Aha geldi. Oraya girecek. Kilitledim. Açtım. Şimdi o içeride bayılacak arkadaşlar. Tipe bak tipe. Şu tipe kılığa bak Allah aşkına. Bir bayılmadı ha. Neyse arkadaşlar biz işimize bakalım. Zaman kaybettik onu beklerken. Yani normalde beklemezdim de zaman kaybedeceğimi biliyordum, size göstermek için bekledim. Size yani sizi düşündüm arkadaşlar, bir like atarsın. Konuşamadım ya. Sizi düşündüm yani, bir like'ı çok görmeyin. Şuradan arka bahçeye çıkacağız. O sesi ben yaptım. Granny uyanmadı daha. Bir dakikası var. Bir dakika da çok çabuk geçiyor arkadaşlar. Oynanmıyor yani. Mesela arkadaşlar şimdi şurada bir araba parçası var. Bunu arabaya koyacağız. Ama tabi Granny gelecek. Uyanmıştır yani, öyle düşünüyorum. Burada bir şey yok. Burada örümcek odasının anahtarı var. Granny uyanmadı mı? Geriliyorum arkadaşlar ya. Arada da gıcırtı sesleri geliyor. Ev eski bir ev olduğu için basarken böyle gıcırtı sesleri geliyor. Ondan korkmayın.
Aha. Uyanmış, geliyor. Şuradan kısa yol yapacağım direkt. Bu şimdi buraya gelecek. Hemen şuradan geldiğim gibi gitmem gerek. Şimdi bunu arabaya takacağım hemen. Arkadaşlar bu arada benzinle ilgili bir şey demedim. Benzin doldurmak için araba anahtarı gerek. Bagajı açacağız. Arabayı çalıştırıp kaçmak için de araba anahtarı gerek. Arkadaşlar Granny'yi bir daha bur- buraya şey kilitleyeceğim. Şimdi bunu kapattım. Bu parçayı bir daha atalım. Ha, geliyor bak, ayak seslerini duyuyorum. Bu arada arkadaşlar video öncesinden oynadım derken okulda oynadım, yani okulda teneffüslerde falan. Okulda teneffüste falan oynuyordum. Şimdi bir daha kalsın bu, zaman kaybetmeyelim bayılana kadar. Gidelim çekmeceleri biraz karıştıralım. Mesela şuralara bir bakalım. Aha burada pompalı tüfek parçası var. Aha burada kod var arkadaşlar. Kapıyı açacağız bununla. Yani kapının şifresini açacağız. Bir sürü var. Buradan mesela mavi anahtar gerek. Bunun için pense gerek. Bunun için de çekiç gerek. Kapının kendi kilidi için de kırmızı bir anahtar gerek. Şimdi buradan çekmeceleri araştıralım. Bir şey çıkmadı. Örümcek anahtarını aldım. Örümcek kapısının anahtarını. Bunun şimdi uyanmış olması gerekmiyor mu? Bak mesela bu parkelerin altı boş. Sürekli gıcırtı sesleri geliyor parkelerden. Ev eski olduğu için. Şu panoyu bir düşürelim, gelsin buraya. Geliyor geliyor, ayak sesi var. Bak bak bak. Bak bak bak. Bununla bir örümcek kapısını açalım. Örümcek odasının kapısını. Geliyor geliyor geliyor.
Hemen saklanalım, şuraya gelecek çünkü. Benim buraya geldiğimi biliyor. I see you, seni görüyorum diyor da göremiyor ki, yalan yalan. Gelmedi arkadaşlar. Biraz daha bekleyeceğim. Belki kapının arkasında pusuyordur. Şu an kutunun içinde saklandım, beni göremiyor. Hemen şuradan bir çıkalım. Şimdi ses yaptım ya, gelecek bak. Buradan gelecek, ben aşağıya kaçacağım buradan. Banyoya. Banyonun havalandırması var. Aha geliyor geliyor geliyor. Hemen şuradan bakalım bir şeyler var mı? Hiçbir şey yok. Hemen gidelim buradan. Buradan da ses yaptım. Buraya gelecek. Ben şimdi buradan şuradan kaçacağım arkadaşlar. Beni gördü. Aha. Kapan koydu ve çok yakındı. Benim buraya geldiğimi nereden biliyor ki o? Benim buraya geldiğimi görmemişti. Arkadaşlar buraya giremiyor. Eğildim ya. Normalde bu buraya geliyordu. Biz buradan kaçıyorduk. O bizi arıyordu burada ama artık öyle değil yani. Güncelleme geldi ya. Bizim buradan gelip buraya gideceğimizi biliyor ve hemen geri dola- dolanıyor. Yukarıdan dolanıyor hemen buraya. Ama beni buraya girerken görmedi ki. Ses çıkmadı. Ses çıkaracağım da ses çıkmıyor ki. Şu kutularla oynayalım. Ne oldu? Sıkıştım, öldüm. Ya orada ses çıkaracaktım Granny gelsin öbür taraftan kaçayım diye. Sıkıştım öldüm, işe bak ya. Aha aha bak burada burada. Hemen o beni görmeden hemen gidiyorum. Bak beni görmedi. Buraya gelecek. Burada ses çıkardım. Buraya gelecek ve beni buraya girerken görmedi. Buraya gelecek. Eğer buraya gelmezse öbür tarafa gidiyordur. Aha buraya geldi. Beni görmedi. Hemen gidiyor.
Mesela buraları bir arayalım. Burayı aramıştık zaten. Şurada da kapan var. Burayı da aramıştık. Aha, burada pense var. Bu penseyle kapıyı açacağız. Kapının bir kilidini açacağız. Yani kabloyla bağlı bir kilit var. Şurada sigorta var. Bunu keselim. O şimdi buraya gelecek. Ses çıktı çünkü keserken, elektrik sesi. Burada ses çıkartan bu düşsün. O buraya gelecek. Ben de o buraya gelirken öbür taraftan kapının kablosunu keseceğim. Aha, kapana kısıldım. Arkadaşlar o şimdi gelecek, beni bir öldürsün. Nasıl öldürdüğünü gör- görün yani. Görmenizi istiyorum. Belki daha önce hiç Granny izlemediyseniz, oynamadıysanız. Geliyor. Sonra videoyu bitireceğim. Video çok uzun olmasın. Vuruyor ve sopayla öldürüyor beni. Sonra başka bir günden uyanıyoruz. Ve arkadaşlar söylemeyi unuttum. Allah herkesin tuttuğu oruçları kabul etsin. Güzel bir like gelirse ikinci bölümü de gelir arkadaşlar. Bugünlük videomuz bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.